Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm hızıyla, tüm sağlığıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Hanımlar, beyler, ekran başına. Evet, çok değerli bir konuğum var. Esasında siz de artık onu tanıyorsunuz. Obezite ve metabolik cerrahi uzmanı, operatör doktor Gürhan Güngör şu anda yayın konuğum. Hoş geldiniz hocam. İyi sabahlar.
Hoş bulduk Ebru. <laughs> İyi sabahlar Ebru Hanım.
Evet, Adana'dan geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Evet, vallahi sizinle çok güzel programlar yapıyoruz. Bayağı da güzel geri dönüşler geliyor.
Evet, evet, evet.
Sizi her zaman ağırlamak istiyoruz burada. Yani şimdi konunuz çok önemli bir konu.
Tabii.
Esasında geçtiğimiz programlarda da çok güzel bunu hep dile getirdik. Ben hemen obezite cerrahisinde teknik olarak neler yapılmaktadır diye son nokta hocam, en son bilgiler, en son teknikler, ne var ne yok, neler yapıyorsunuz?
Evet. Neler yapıyoruz?
Bütün dökün masaya.
Evet. Şimdi obezite cerrahisi şu an dünyada ve ülkemizde trend cerrahilerden ve en fazla yapılan cerrahilerden biri.
Hı hı.
Neden? Çünkü tüm dünya, özellikle gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler bu obezite hastalığına yakalandı.
Evet.
Çok yüksek bir oran var. Özellikle ülkemizde %20 oranında obezite. Yani 5 kişiden, evet, evet.
Onu geçen programda söylediniz, ben çok üzüldüm. Söyleyin hocam, her 5.
5 kişiden biri ameliyat sınırında.
Evet.
Çok yüksek bir oran. Şimdi
Yüzde kaç ülkemiz birinci mi?
diyabette birinciyiz.
Diyabette birinciyiz.
Evet, obezitede ikinciyiz Avrupa'da.
Obezitede de ikinciyiz. Olmaz olmaz.
Çok yüksek.
Evet.
<laughs> Aynen.
Çok yüksek.
Evet, şimdi hastalar soruyor, bu ameliyat nedir? Siz bu ameliyatta ne yapıyorsunuz?
Evet.
Bugün bundan konuşalım.
Konuşalım.
Bakalım biraz görüntüleri de alalım yavaş yavaş.
Görüntüleri de alalım. Hı hı.
Önce ben yavaş yavaş anlatayım isterseniz.
Evet hocam, buyurun.
Evet, obezite kime diyoruz? Obezite şimdi bunlar burada vücut kitle endeksleri var. 19-24 arası vücut kitle endeksi bir değer. Burası normal. Vücut kitle endeksi 19-24 arası normal kabul ediyoruz. 25'ten sonra artık yavaş yavaş balık etli olmaya başlıyoruz. Hani balık etli deriz ya.
Evet, evet, evet.
Evet.
Hı hı.
25-30 arası balık etli dediğimiz overweight grup. 30'dan sonra hastalar obezite hastalığına yakalanıyor. Obezite dediğimiz şey vücudun fazla yağlanması. Yağ birikimi vücutta.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi ameliyat sınırı nereden başlıyor? Ameliyat sınırı son güncellemelerle şöyle diyoruz artık biz. Vücut kitle endeksi 30 oldu. Fakat bununla beraber ciddi bir diyabetimiz var. Kalp hastalığımız var. Olabilir mi hasta? Evet.
Kronik hastalıklar var.
Kronik hastalık, evet, ciddi bir astımı var. Ve vücut kitle endeksi 30. Yani fazla 25-30 kilosu var. Bu hasta ameliyat olabilir, evet. Bu daha önceden 35'ti. Yani 35'in üzerine yapıyordu ama son güncellemelerle biz bunu 30 sınırına çektik.
Hı hı.
Ya da bir hastada hiçbir hastalığı yok. Olabiliyor. Yani ne astımı var, ne şekeri var, ne tansiyonu var. Vücut kitle endeksi 40.
40.
40'ı geçmiş.
Hı hı.
Bu hasta da ameliyat olabilir. Tabii bir yıl boyunca diyet yapmış olacak, kiloyu verememiş olacak. Bizim kriterlerimizden biri de bu.
Evet. Hı hı.
Bu hastaların önce bir diyetle bu sorunu çözmesi lazım. Çözemiyorsa eğer biz ameliyat alıyoruz. Peki ameliyatta ne yapıyoruz? Slide geçelim.
Morbid obez 40 üzeri, evet.
40 üzeri morbid obezite. Evet, aynen.
Hı hı.
Şimdi bu ameliyat nasıl bir ameliyat? Bu ameliyat kapalı bir ameliyat. Kapalı ameliyat dediğimiz nedir? Biz dıştan delikler açarak, 4 ya da 5 minik delikler açarak batına girip, karnına girip, karnı karbondioksitle şişirerek yaptığımız bir işlem.
Evet, şişiriyorsunuz.
Yani karın bölgesinde büyük bir kesi olmaz. Yani düğme deliği kadar diye düşünün.
Hı hı.
4 ya da 5 tane delikten bu ameliyatı yapıyorum.
O kadar yani.
Aynen. Yani ve ağrı açısından da çok da konforlu bir ameliyattır. Post-op'tan sonra, ameliyattan sonra 2-3 saat sonrasında hastalar ağrı açısından çok büyük sıkıntı yaşamazlar.
Hocam şimdi siz dediniz ya bazı noktalar var diye. Kaç nokta ve ne kadar büyüklükte?
Şimdi ameliyatta 4 ya da 5 tane delik açıyoruz. Bu deliklerin boyutları düğme deliği gibi düşünün. Üzerinizdeki, evet, aynen o delik büyüklüğünde.
Evet, ceketin düğme deliği gibi.
Küçükler, evet, 0,5 milim küçük olanlar, büyük olanlar da 1,2 santim düğme büyüklüğündedir yani.
Bayağı küçük. Hı hı.
Bu karaciğerin büyüklüğüne göre değişir. Büyük karaciğerlerde 5. deliği de açıyoruz. Ama karaciğeri çok büyük değilse ve bizim ameliyat yapmamız engel değilse 4 delikten biz bu ameliyatı bitiriyoruz.
Hı hı.
Ameliyat öncesinde kısa hemen bunu da belirteyim. Ameliyat öncesinde biz bütün check-up'ları yapıyoruz. Kan, ultrason, EKG, akciğer filmleri, bütün gerekli check-up'ları yapıyoruz. Bunlar uygunsa ameliyat alıyoruz zaten.
Hı hı.
Bunu hariç ben bir şey daha yapıyorum rutinimde.
Lütfen.
Slide geçelim. Endoskopi.
Endoskopi.
Bu rutinde olmasa da olur diye bizim kendi doktor arkadaşımla konuştuğumuz bir durum. Yani ameliyat öncesinde endoskopi şart mı? Yapan da var, yapmayan da var. Ben rutin pratiğimde ameliyat öncesinde yapıyorum endoskopiyi. Normalde bu böyle bazı durumlarda hastanenin durumuna göre endoskopi başka bir gün, ameliyat başka bir gün yapılabilen durumlar var. Ben onu çok doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Endoskopinin ameliyat öncesinde yapılması daha sağlıklı. Neden?
Sağlıklı.
Şimdi biz böyle mideye giriyoruz, midenin içine bakıyoruz. Bu midenin ameliyat öncesinde boş olması lazım. Çünkü mide dolu olursa ve siz bunu göremezseniz, endoskopide görmezseniz eğer, dolu mideyle ameliyat yapmak çok büyük riskler taşır.
Allah korusun, evet.
Kaçak riski taşır.
Hı hı.
Ameliyata geçelim isterseniz yavaş.
Evet, ameliyata geçelim.
Evet, geçelim. Slide geçelim.
Hı hı. Mide çıkışı kapatıyor.
Evet, herkesin sorduğu soru. Bu ameliyat nedir?
Evet, şimdi bu ameliyat nedir?
Evet.
Hı hı.
Şimdi bilinen tüp mide ameliyatı ya da mide küçültme ameliyatı. İkisi de aynı.
İkisi de aynı şey.
Aynı ameliyatlar, evet.
Terim olarak farklı.
Evet.
Hı hı.
Şimdi biz bu ameliyatta 4 ya da işte 5 tane delikten karnına girdik.
Hı hı.
Mideyi, bizim burası midemiz, yemek borusu. Buradan mide başlar. Bu midenin fundus bölgesidir burası. Burası korpus bölgesi, burası da mide çıkışı.
Hı hı.
Bundan sonra bağırsaklar başlar. Biz bu ameliyatta midenin bu alt kısmından bağırsağın burada, midenin buradaki damarlarını kesiyoruz, ayrıştırıyoruz. Mideyi serbest hale getiriyoruz önce.
Hı hı.
Sonra buradan bizim özel zımbalarımızla, titanyum zımbalarımızla mideyi Buraya kadar küçültüyoruz.
Evet.
Ve şu kısmı çıkartıyoruz. Şimdi tüp mide olayı nereden geliyor?
O kısım.
Neden tüp mide diyoruz biz buna? Biz bu işlem başlamadan önce midenin içine bir tane tüp yerleştiriyoruz.
Ha.
Bir su borusu, orta boyu su borusu yani diye düşünün, 1,5 santim çapında.
Hı hı.
O boyutta bir boru. Buradan geçiriyoruz. Bu borunun kılavuzluğunda buradan başlayıp böyle titanyum zımbalarla burayı kesiyoruz.
Kesiyoruz.
Burayı çıkartıp alıyoruz. Ne oluyor? Niye bunu yapıyoruz?
Evet. Neden?
Amaç ne?
Nasıl oluyor bu?
Şimdi buradaki amaç şudur.
Ve yemek nereye gidiyor? Ben onu merak ettim. <laughs>
Şimdi amaç şu.
Evet.
Midenin bu bölümü, fundus bölümü, şu gösterdiğim yer, bizim bütün acıkma hormonlarının salgılandığı, beynimize acık, hadi acıktın dediği yer burası.
Yani acıkma hissini, duygusunu veren yer orası.
Burası salgılar.
Siz orayı yok ediyorsunuz.
Aynen. Aynen. Biz burayı alıyoruz. Ameliyattan sonra hastalarda bir acıkma ile ilgili bir sorun kalmıyor.
Ha, o zaman kimse acıkmıyor yani bu durumda.
Evet, tüp mide hastası acıkmaz. Uzun bir dönem, evet, bir yıl, onun bir periyodu var tabii.
Acıkmaz.
İlk bir yıl açlıkla ilgili sorunlar başlar, evet, ufak ufak başlar ama hiçbir zaman ameliyat öncesi kadar da ciddi açlık krizleri olmaz.
Hı hı. Sonra ufak ufak normale dönüyor ama iştahı olmaz.
Evet. İkinci fonksiyonu şu oluyor ameliyatın. Burada kalan mide çok ufak. Bir bebek midesi kadar.
Ha.
60 cc, yani şu bardak kadar bir suyla burası şişer, dolar yani.
Hı hı.
Burada normalde yediği bir insan bir porsiyon yediği 5 tane köfte yiyorsa bir insan, tüp mideli hasta ikinci köftede tıkanır.
Yiyorsa yiyemez.
Yiyemez, evet.
Hı hı.
Bizim de istediğimiz, aynen.
Yedirmiyor yani.
Bizim dediğimiz o, istediğimiz o.
O zaman bir kase çorba içse hocam doydu.
Doyar. Aynen.
Bitti.
Hastalar zaten şunu der, ameliyattan sonra ben diyet yapmıyorum, diyetli bir iş derdim kalmadı. Neden? Çünkü acıkmıyorum. Bir, acıkmıyorum. İki, acıktığımda da zaten çok kolay doyuyorum hocam der.
Hı hı.
Yani o diyetteki sıkıntıları, dertleri işte sürekli kalmadı da.
Kalmadı. Diyet kelimesi kalmıyor hayatında.
Evet, ameliyattan sonra diyet yok. Ameliyattan sonra sağlıklı hayat var, sağlıklı beslenme var ve ideal kiloya dönme var.
Ama hocam siz biliyorum ki ameliyatlardan sonra insanları kas sistemini tutmak için sağlıklı beslenmeye çok yönlendiriyorsunuz.
Evet. Tabii.
Daha önceki programlarımızda da konuştuk. Sonrasındaki beslenme önerileriniz tabii ki çok mühim. Bu bir bütün çünkü.
Kesinlikle. Kesinlikle tüp mide ameliyatı şöyledir. Yani sadece ameliyat yaptım, bıraktım, gönderdim diye bir şey değil. Bunu takip etmek lazım.
Değil.
Bu hastaların sıkı takip etmesi lazım.
Evet.
Ben kendi kliniğimde 5 yıl boyunca hastaları takip ediyorum.
Harikasınız.
Çünkü bu hastaların postop diyetlerine diyetisyenlerim sıkı takip ediyorlar. Yüksek protein almaları lazım.
Hı hı.
Postop tabii, aynen.
Yüksek protein.
Çünkü iyileşme proteinle olur.
Kas oranını tutmak. Evet.
Bakın iyileşmenin iki ana şey var. Biri protein, iki de vitamin D, C vitamini.
Amino asitler.
Bunlar çok önemlidir.
C vitamini ve protein.
Evet, iyileşmeye çok ciddi şekilde faydası vardır bu ikisinin.
Hı hı.
Mesela bir doku şekerle iyileşmez.
Asla. Daha kötüye gider yani. Sıkı protein vereceksin, o doku iyileşecek.
Doku iyileşecek.
Aynen.
Hı hı.
Biz bu hastaları sıkı takip ediyoruz ve tüp mide olan bir hasta birinci ayında kilosunun %10-15'ini verir. Bir yılda da kilosunun %40'ını verir.
Hı hı.
Yani 100 kiloysa birinci ayda 10 kilo verir.
Harika.
Bir yıl sonunda da yaklaşık bir 35-40 kilosu gider. İdeal kilosuna gelir.
Yani burada tabii şey de çok güzel hocam. Şimdi insanları ideal kilosuna kavuşturduktan sonra ve sağlığına altını çiziyorum, kavuşturduktan sonra insanlar normal yaşamını, sporunu daha rahat yapabilecek, kronik hastalıklarında azalma ve toparlanma olacak, yaşam standardı direkt yükselecek.
Tabii. Evet. Her şey yükseliyor. İnanın biz şöyle diyoruz. Eğer morbid obezseniz beraberinde diyabet, tansiyon, uyku apnesi, horlama hepsi bitiyor.
Hepsi düzeliyor.
%80, %100 oranında. Hastalar yepyeni bir hayata başlıyorlar. Onun için şu an dünyada en sık yapılan ameliyatlardan biridir tüp mide ameliyatı ve yeni bir hayata başlatır.
Harikasınız hocam. Çok güzel.
Obeziteye mahkum değiller hastalar, onu bilsinler. Biz bunu söylüyoruz.
Ne güzel söylediniz. Can veriyorsunuz, hayat veriyorsunuz insanlara.
Çok teşekkür ederiz.
İkinci bir bahar, ikinci bir yaşam.
Çok sağ olun.
Herkes bunu hak ediyor bence.
Kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ederiz. Devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Buradasınız zaten.
Çok memnun olurum.
Evet, her zaman birlikteyiz.
Sağ olun.
Evet, 8'de Sağlık yeni haberlerle, böyle yeni sağlık haberleriyle, tüm güzelliğiyle, tüm sağlığıyla devam ediyor. Hanımlar, beyler, hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de Sağlığı sundu.